Ücretsiz izne çıkarıldı diye bu iş sözleşmesini haklı nedenle feshetme hakkı ortadan kalkıyor. Geçici bir süre için tabii, üç aylık bir süre için. Burada da yine Cumhurbaşkanı'nın e, şeyle bu uzuyor, uzatılabiliyor. üç aylık süreyi altı aya kadar, yani yılbaşına kadar isterse uzatabiliyor.
Hı hı.
Şimdi tabii önemli olan demin sana söylediğim e, bu kısa çalışma ücretsiz izin konusunda acaba işverenin böyle bir e, seçime hakkı var mı? Yani ücretsiz izinde işverenin ücret ödeme yükümlü olmadığı için ücretsiz e, izne e, çıkardığı işçi ücret de yok.
Hı.
E, ne yapacak, ne edecek, ne yiyip içecek, ne yapacak? E, bu önemli bir konu. E, bu konu e, e, bu konuyu tabii da, şimdi ücretsizin ismi üstünde ücretsizin.
Arada cüzi bir para var değil mi Ahmet? Yani ufak bir.
Bir, herhangi bir şekilde işveren bir ücret vermiyor. E, o zaman işçinin cebine bir para girmiyor. E, ne yaptı o zaman devlet? Ya o zaman bu ücretsizinde e, on yedi Nisan iki bin yirmi tarihinde iş sözleşmesi, iş sözleşmesi bulunmakla beraber işveren tarafından ücretsiz izne ayrılanlar, burada yine çok büyük problem olan bir V olayı var burada ve kısa çalışma ödeneğinden yararlanamayan işçilerle on beş Mart iki bin yirmi tarihinden sonra iş sözleşmesi feshedilen ve bu işsizlik ödeneğinden yararlanamayan işçilere yaşlılık aylığı almamak kaydıyla e, yani işsiz kaldıkları tabii üç aylık süreden bahsediyor.
Hı hı. Hı hı.
üç aylık süre için işsizlik sigortası fonundan, buraya dikkat et, şey yapalım, otuz dokuz lira yirmi dört kuruş nakdi ücret desteği verilir diyor.
Hı hı.
Yani demek ki günlük otuz dokuz lira yirmi dört kuruş e, nakdi ücret desteği e, ücretsiz izne çıkan işçilere veriliyor. Bunlardan da damga vergisi sadece kesiliyor.
İşten çıkarılanlara da veriliyor diye anlıyorum. Doğru mu Ahmet Bey? Yani ben on beş Mart'tan sonra
on beş Mart tabii on beş Mart tarihinden sonra iş sözleşmesi feshedilen ama işsizlik ödeneğinden yararlanamayan işçiler, işsizlik ödeneğinden yararlanıyorsa evde oturuyor tabii dediğimiz o, o zaman faydalanabiliyor.
çıkarıldım. Evet. Yararlanamıyorum da şu an evde oturuyorum diyelim. Yani doğal olarak hepimiz gibi. Orada faydalanabiliyorlar. Doğru mu anladım?
Neden faydalanabiliyor? otuz dokuz lira yirmi dört kuruştan faydalanabiliyor. Şimdi biraz önce bir e, hesaplama yapmıştık orada e, kısa çalışma ödeneğinden kişiler ne alıyor diye.
Hı hı. Güzel.
Orada şimdi iki bin yirmi yılı için e, brüt asgari ücret iki bin dokuz yüz kırk üç lira.
Hı hı.
Bu e, netine baktığımız zaman da asgari geçim indirimini, indirimini e, hariç e, baktığımızda iki bin yüz üç lira ediyor bu. Asgari ücret üzerinden ücret alan ve kısa çalışma ödeneğinin koşullarını karşılayan bir işçi, yani bu asgari ücret alan işçi için e, başvurduğu zaman işveren kısa çalışma ödeneğine başvurulmadan doğrudan ücretsizin ayrılması halinde aylık net bin yedi yüz elli iki lira.
Hı hı.
Kısa çalışma ödeneği yerine, yani asgari ücretli bir kişi kısa çalışmaya başvurulduğu zaman bin yedi yüz elli iki lira alıyor. Kısa çalışma ödeneği yerine dokuz lira damga vergisinde düştüğümüz zaman bin yüz altmış sekiz lira nakdi ücret desteği alacak. Yani asgari ücretle çalışan, tabii yani asgari ücretle çalışan
Çok düşük bir rakam Ahmet Bey. Onu özellikle vurguluyorsunuz. Bence de yani bunu biliyorum, farkındayım.
arada arada asgari ücretli de sadece beş yüz seksen dört lira fark ediyor. Asgari ücretli çalışan içinde. Tabii yüksek ücretli olan birisine baktığımız zaman burada e, kısa çalışma ödeneğindeki e, e, en yüksek e, ödenecek para dört bin üç yüz seksen lira. Şimdi dört bin üç yüz seksen liraya kadar aylık net, net ödenek alacakken bu kişi, yüksek ücretli kişiye sen e, ücretsiz izne çıkardığın zaman bin yüz altmış sekiz lira alacak.
Hı hı.
Yani arada üç bin iki yüz on iki lira kaybolacak çalışanın.
Ben burada bir şey söylemek istiyorum. Şimdi ücret konusundan konuşuyoruz. Yani yaşam standartları, ülkelerin G D P'si, vatandaşlık maaşı gibileri de Açık Beyin'de konuşuyoruz. Başka yerlerde konuşuyoruz ama ücr-, bir ücretçi, ücretlendirme yan haklar alanında uzun yıllar çalışmış biri olarak söyleyeyim. Mesela e, Almanya'da e, arkadaşlar bir genel müdürle giriş seviyedeki bir çalışanın, yani işe ilk başlayan bir çalışan arasında dört buçuk kat fark var. Yani düşünün, siz işe girdiniz üç bin lira alıyorsunuz diyelim. dört buçuk kat on üç bin beş yüz lira alıyor genel müdürünüz. Hani bu birazcık hani fark var ama Türkiye'yi söyleyeyim. Türkiye'de yeni başlayan bir çalışanla yeni işe girdiniz. Hayata tutunmaktan bahsediyorum. Hayatınızı idame ettirmek, kira ödemekten. Yeni bir işe girdiğiniz giriş maaşıyla e, Türkiye'de genel müdür maaşı arasında ortalama on altı ile yirmi bir kat fark var. Almanya'da dört buçuk kat olurken bu rakam, yani giriş, yeni mezun işe girdi, genel müdür arasında dört buçuk kat varken bizde bu rakam on altı ile yirmi bir kat arasında değişiyor. Bu Hay Group'un yaptığı çalışmalarda da ortaya çıkan bir sonuç. O yüzden bu e, yine verilerle hani bunlara cevap vermek lazım. E, gerçekten bu farkın ortadan kalkması lazım. Tabii bunun için makro önlemler alınabilir, başka şeyler yapılabilir gibi gibi birçok e, plan ortaya çıkar. Bir soru var Ahmet Bey. E, Elif Hanım demiş ki işçi...
Orada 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 şey söyleyeyim yalnız, hani bir takım önlemler alınması gerekir dedi.
Buyurun.
Şimdi bence e, yapılması gereken şuydu.
Hı.
Bu kısa çalışma ödeneğindeki o işte altmış gün dört yüz elli gün e, olayının farkının da tamamen kaldırılması gerekiyordu.
Evet.
Ve tüm başvurulara herkese kısa çalışma ödeneği öden verilmesi gerekiyordu. Ancak bu şekilde biraz nefes alabilirlerdi.
Hmm.
E, bu küresel krizde yüzyılda bir geliyor. E, bir de şu var, e, işsizlik sigortası fonundan karşılanıyor. Bu işsizlik sigortası e, fonu yüz otuz iki milyar lira para olması lazım bu işsizlik sigortası fonunun içerisinde.
Yok sanırım.
Ama şu anda likit olarak burada bu paranın olmadığını görüyoruz. Çünkü olsa rahatlıkla bu e, kısa çalışma ödeneğinden herkes yararlandırılabilirdi. O bakımdan e, burada e, özellikle e, şu otuz dokuz lira e, olayı gerçekten hani e, pek fazla derde deva olacak bir şey değil.
Hı hı. Değil mi?
E, tabii ama burada tabii kısa çalışma ödeneği, e, şimdi işveren kısa çalışma ödeneği var, e, başvurma var önünde.
Kesinlikle.
Bir de ücretsiz izne başvurma olayı var. E bunu şimdi acaba
Tam o soruyu sormuş Elif Hanım. Diyor ki ikisinin önünde bir engel yok diyor. Yani benim düşün işverenim ben. E, şunu yapabiliyor muyum Ahmet Bey? Yapamıyorum diye biliyorum ama size sorayım. Ben şimdi işçiyim. Çalışıyorum. İşveren de tam başvurmadı. Kısa çalışma ödeneğine de başvurmadı. Ücretsiz izine git diyor bana. Ben ona diyebiliyor muyum kısa çalışma ödeneğine başvur diye? Sanırım diyemiyorum. Doğru mu?
zaten şu andaki hani geçmişten de bildiğimiz bir şey değil bu. Çünkü bu yeni bir olay olduğu için e, burada değişik görüşler var.
Hı hı.
Ama ben tabii burada kendi görüşlerimi hani söylüyorum.
Tabii.
Şimdi yasal düzenlemeye baktığımız zaman böyle bir şey gözükmüyor. Yani burada işveren isterse kısa çalışmaya başvurabilir, isterse ücretsiz izne başvurabilir.
Hı.
İlla ki sen önce kısa çalışmaya başvuracaksın. Ondan sonra da gidip de e, ücretsiz izin veyahut da işte bu nakdi ödemeye başvuracaksın diye e, işvereni zorlayacak herhangi bir yasal hüküm yok.
Hı hı. Evet.
Böyle bir hüküm yok ama şimdi e, işin bir de ikinci tarafı var. E, Çalışma Bakanı'nın dün konuşmasını dinlediğimiz zaman onun söylediği şöyle bir şey var. Diyor ki bütün e, işçi dört yüz elli gün ve altmış gün olayını diyor biz görüyoruz diyor bu primlerde. Bunları gördüğümüz için kim e, kısa çalışma ödeneğinden yararlanabiliyor, hangi işçi yararlanabiliyor, hangi işçi yararlanabiliyor.
Hı hı.
Bunu biz bildiğimiz gibi diyor, işçiler de biliyor bunu diyor. Yani ben kısa çalışma ödeneğine hak edebilecek bir pozisyondaysam ama işveren benim için gidip de ücretsizliğe gittiyse arada en az beş yüz küsür lira bir fark bana e, olumsuz yönde e, yansıyorsa o zaman acaba burada e, ben gidip de işverene ya sen bak gittin ücretsizliğin için başvurdun bana, halbuki kısa çalışmaya gitseydin e, olur muydu olmaz mıydı derse şu anda e, o şekilde işverene bir başvuruda bulunamıyor.
Hı. Daha fazla alacaktım.
Ama Çalışma Bakanı'nın söylemiş olduğu şeye baktığımız zaman diyor ki e, bu sürede diyor işverenlerin kısa çalışma ödeneği yerine ücretsiz izne daha öncelikli te- tercih etmesi gibi bir durum söz konusu olamaz diyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, Biz de diyor bunu kontrol edeceğiz. Prim günlerini S G K olarak biz görebiliyoruz diyor. İkinci tarafı, şimdi bu kısa çalışma ödeneğinden e, yararlanamayan işçileri işverenler de görmeye başladı. Şimdi İşkur sisteminde artık ödenekte, ödenekten faydalanan faydalanamayan işçileri işverenler de görüyor. Bunun doğrusu ne? Kısa çalışma ödeneğine başvurulur herkes için. Ondan yararlanamayanlar için de ücretsiz izne başvurulabilir. Ama şu anda e, yasal düzenlemede ya sen kısa çalışmaya e, başvurman lazımdı benim için, gittin sen ücretsiz izne başvurdun diye herhangi bir şekilde e, işverene bu şekilde bir talepte bulunamıyoruz.
Anladım. Yani bunun sonunda da bir sessizlik oluyor bende. Ben de buna karşı bir yorumda tabii bulunamıyorum şu aşamada. Olumlu şeyler de var. Tabii ki yani kuvveti ve gücü açısından biraz sıkıntılar var. Peki bu ücretsiz izne yollamak konusunda şu an işveren serbest. Yani bütün çalışanlar için aslında böyle bir tırnak içinde risk söz konusu. Ücretsiz izne yollandığım zaman da günlük otuz dokuz T L gibi çok cüzi miktarda, e, belki bir kişinin temel yemek ihtiyaçlarını, kirayı kastetmiyorum, temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek belki bir kahvaltı, değil mi? Maalesef e, bir noktada bir şey var. Peki başka yasal düzenleme var mı Ahmet Bey?
Ya tabii, tabii, tabii.
Buyurun.
Yani bununla bağlantılı olarak şöyle, bir de benim beğendiğim bir e, söz vardır.
Hmm.
E, yaşam dengeden ibarettir derler. Yani yaşam dengedir derler. Şimdi burada ne oldu?
Hmm.
Ücretsiz izin getirildi. Ücretsiz izin getirilince e, buna karşılık da ne yapalım da dengeyi sağlayalım? E, o zaman belirli bir süre için bu ücretsizliği getirdik. O zaman belirli bir süre içinde işten çıkarma yasağı getirelim dendi. Yeni düzenle, yasal düzenlemeye geçildi ve burada da işten çıkarma e, yasağı geldi.
Hı hı. Şu anda yasak işten çıkarma.
İşten çıkarma yasağı işte bu da dediğim gibi şeyde on iki Eylül'de de yine gelmiş olan bir şey. Şimdi olağanüstü hal dönemlerinde falan bir takım uygulamalar var ama şimdi olağanüstü hal döneminde olmadığımız için böyle bir işten çıkarma yasağı geldi.
Hı hı.
E, işten, yani ismi işten çıkarma yasağı.
Hı hı.
E, orada da şöyle e, iş kanunu kapsamında olup olmadığına bakılıp bakılmaksızın şeklinde e, şey yapıyor. Yani Borçlar Kanunu, İş Kanunu, Deniz İş Kanunu, bütün bunların hepsinde bu işten çıkarma yasağı o zaman geçerli.
Hı hı.
on yedi Nisan iki bin yirmi tarihinden itibaren üç ay süreyle bu yirmi beşinci maddenin ikinci fıkrası vardır meşhur e, bu ahlak ve iyi niyet kuralları.
Maalesef.
Ahlak, ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı olmamak kaydıyla sen diyor işçi e, işveren tarafından iş sözleşmesi feshedilemez diyor. Cumhurbaşkanı da yine bunu altı aya kadar uzatmaya yetkisi var. Peki Feshetti. Yani burada işten çıkarma yasağı var ama geldi işveren iş sözleşmesini sona erdirdi. Şimdi burada feshettiği zaman, burada çünkü konuştuğumuz arkadaşların bir kısmı, tabii hukukçu olmayan arkadaşlardan bahsediyorum.
Hı hı.
Ya tamam, o zaman burada işten çıkarma yasağı varsa o zaman zaten işverenin gelip de beni işten çıkarmayla ilgili yapmış olduğu tebliğ geçerli değildir.
Hı hı.
Bu yok hükmü, hükmündedir. Hükümsüzdür. O bakımdan rahatım diyor. Öyle bir şey söz konusu değil.
Hı hı.
İşverenin yapmış olduğu işten çıkarma ile ilgili tebligat üzerine direkt olarak ya bu geçersiz bir nedendir, yok bu hükümsüzdür diye bir şey söz konusu değil. Yine aynı bizim bu e, geçer e, bu dönemde geçiş döneminin daha öncesindeki gibi yine çalışanın bu tebligat üzerine gidip de e, arabulucuya göre zorunlu arabulucuya gitmesi ve e, dava açması gerekiyor. Yani kendiliğinden ya sen bana istediğin kadar seni işten çıkardım de zaten bak işten çıkma yasağı var. Boşu boşuna sen nefesini tüketme, e, zaten geçersiz diye bir şey yok. İşçinin yine e, hakkını aramak için e, arabulucuya ve e, mahkemeye gitmesi gerekiyor.
Yıllık izinlerle ilgili ne düşünüyorsunuz Ahmet Bey? Yani şirketleri aslında birazcık rahatlatılabilecek bir konu ama yüksek kıdemi olan çalışanlar genelde bunu, yani üst yönetimde genelde izin yükü maalesef birikiyor. Yani çünkü onlar da bunu gidişte almak istiyorlar. Bir de mavi yakalarda ve kıdemi yüksek olan personellerde ben hatırlıyorum. iki yüz iki yüz elli gün böyle izin biriktiren insanlar var. Ya bu dönemde şirketlerin onu kullandırmasına nasıl bakıyorsunuz? Ee, bu konudaki durumu nasıl yorumlarsınız?
Yıl, yıllık iznin e, kullandırılması işverenin yönetsel bir hakkı.
Hı hı.
O bakımdan işveren e, yıllık ücretli izinleri kullandırabiliyor. Tabii e, hakkaniyete uygun olarak ancak yapması halinde şey yapabiliyor, kullandırabiliyor.
Hı. Hı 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 hı.
Ama burada mesela bir şey daha var. E, avans ücretli izin kullandırıyor. Avans yıllık ücret, ücretli izin, yani e, kişi kışı yüz iki yüz gün halletmiş olanlar var ama yeni başlamışlar var veyahut da kullanmış olanlar var.
Eksiye düşmek mi? Hı hı.
E, bunun ücretli izni yok. E, bu kişinin yıllık ücretli izni o zaman avans olarak alarak kullanması söz konusu olabiliyor.
Hı hı.
E, bunlara bu şekilde kullandırılabilir mi, kullandırılamaz mı diye şey yapılabilir. Avans olarak sadece nerede olabiliyor? Bu toplu izin kullandırmada, işte o Nisan-Ekim ayı arasındaki dediğimiz şeyde kullandırılabiliyor o zaman o.
Hı hı.
Ama öbür türlü Yargıtay genellikle bu avans e, yıllık izin kullandırılmasını kabul etmiyor.
Hı.
E, şey olarak. Ama bu dönemde tabii çok e, şey bir dönemden geçtiğimiz için, ama evde oturup da e, sokağa çıkma yasağına takılıp kalan arkadaşların da e, o günlerin yıllık izinden kesmeyi ben pek doğru bulmuyorum açıkçası. Orada biraz önce bahsettiğim gibi telafi çalışmasından gidip ya sen bugün bak iki gün evde kaldın, üç gün evde kaldın. Bu üç günü önümüzdeki günlere telafi edelim. Sen o üç günü çalışarak e, yerine getir olayı bence yıllık ücretli izin kullandırılmasından çok daha doğru gibi geliyor bana.
Burada tabii yıllık izin kullanımlarında eksiye düşen bakiye ile ilgili de e, kişilerin bunu hani brütleri net olarak kesme hakkı var işverenin. Onu da hatırlatalım. Ahmet Bey, şimdi siz Sabancı'da çalışma direktörlüğü yaptınız. Uzun süre hani Kocaeli, Gebze bölgesinde sizi çok tanıyanlar var. İstanbul'da keza. İş hukuku deyince akla gelen e, ilk isimlerden birisiniz Türkiye'de benim bildiğim e, ve bana söylenen de. E, anekdotlarınız çok güzel anlattıklarınız. Bu yeni dönemdeki bu değişiklikleri siz hani değerlendirdiğiniz zaman Haziran'a kadar sanırım böyle birazcık bir yalpalayan bir iki üç aylık bir dönem var gibi gözüküyor. Nasıl değerlendirirsiniz? Genel bir değerlendirme alıp e, kapatalım. Bir yandan YouTube'dan da izleyenler olacak bu videoyu.
Şimdi
Hem onlara da bir nasıl? Buyurunuz.
şimdi geçici maddeye baktığımız zaman Cumhurbaşkanı'nın altı aya kadar uzatmasından bahsediyor. altı ay dediğimiz zaman yıl sonuna kadar gidiyor bu <laughs> şey.
Hı hı.
O bakımdan e, tabii yani bu Haziran'da falan bunun, çünkü ekonomik kriz bundan sonra artçı etkiler gösterecek. E,
Hı hı.
o bakımdan ama bu şeyde mesela çıkartmada, işten çıkarma olayında şuna da bakmak lazım. Mesela ikale dediğimiz bizim her zaman uyguladığımız bir şey var.
Doğru.
Taraflar bir araya gelerek ya hani biz el sıkışarak ayrılalım diyoruz. Bu e, işten çıkarmanın yasak olduğu bu dönemde acaba kişiler bir araya gelip de ikale yapabilirler mi? Bana e, bana göre e, bu ikaleye herhangi bir engel yok.
Yapabilirler mi?
Zaten işverenin feshinden bahsettiği için ikale de bir fesih değil, iki tarafın bir araya gelerek iş sözleşmesini ortadan kaldırdıkları e, bir hukuki işlem olduğu için ikale yoluna gidebilirler.
Hı hı.
İşçi istifa edebilir.
Hı.
E, kadınlar e, evlenir de evlendiklerinde veya erkekler askere gittiklerinde yine iş sözleşmesini sona erdirerek hakkını alarak e, yine eskisi gibi bu e, fesih hakkını e, rahatlıkla kullanabilirler. Zaten iş sözleşmesini şu dönemde sona erdirmenin biliyorsun cezası da idari para cezası olarak asgari ücret tutarında bir cezası var.
Hı hı.
Yani idari para cezası olarak bir şey değil ama e, şeyde baktığımız zaman şunu söyleyeyim ben yani kapatmadan önce, şu anda bu e, otuz Nisan iki bin yirmi tarihine kadar bütün dava açmalar, e, zaman aşımı süreleri, bütün bunların hepsi durduruldu.
Hı hı.
Bu e, salgın dönemi sona erdiği zaman e, özellikle iş hukuku anlamında inanılmaz derecede davalar gelecek. Yani yani işte ücretsizliğine niye başvurdun, işte aradaki farkı niye vermedin, işte evde oturduğum zaman benim yıllık ücretli iznimden niye kestin gibi bir sürü davalar gelecek.
Hı hı. Hı hı.
O bakımdan hatta bununla ilgili acaba ayrı bir ihtisas mahkemesi kurulsun mu kurulmasın mı gibi bir takım düşünceler de var. Ama yani benim e, söyleyeceğim şey şu, E, burada e, herkesin kısa çalışma ödeneğinden yararlandırılması yoluna gidilseydi e, çok daha adil davranılmış olacaktı ve biraz daha insanlar rahat etmiş olacaktı. O bakımdan bu otuz dokuz liralarla falan e, pek olabilecek bir şey değil. E, keşke bu kısa çalışmadan herkes yararlandırılsaydı. Bilmiyorum bundan sonra başka bir e, şey gelir mi, destek gelir mi gelmez mi ama e, inşallah bir an önce bu şeyden kurtuluruz da herkes bir normal bir hayata dönerler. Çünkü inanılmaz derecede bir işsizlik geliyor. Bu arada çünkü bayağı bir işsiz ordusu da arttı.
Hı hı.
E, onun da yan etkileri gelecek. Allah inşallah daha güzel gideriz inşallah.
İyi olur. Peki Ahmet Bey, bir sorusu varmış bir arkadaşımızın. Onu ben size ayrıca yönlendiririm. Kendisine cevaplarsınız. Ee, sevgili katılımcılarımıza teşekkür ediyoruz. YouTube'dan da bu yayın yayınlanacak. Önümüzdeki günlerde e, H R Analitik tarafında, İK Analitik tarafında Sabancı Üniversitesi'nde bir İK Analitik eğitimimiz var. Yarın Azerbaycan'da bir yayınımız olacak arkadaşlar. Ee, İnsan Kaynakları Analitiği ve İş Zekası'nı oranın önde gelen ilk eğitim firmasıyla e, yapacağız. Ee, önümüzdeki dönemlerde Faruk Eczacıbaşı'yla belki Ahmet Bey'in de katılabileceği bir etkinlik planlıyoruz. Bizi takip edersiniz. Ahmet Bey de Güzeltuna Hukuk Danışmanlık e, firması var. Her türlü e, konuda size yardımcı olabilir. E, benim adımı söylerseniz gönüllü olarak da yardımcı olur diye şimdiden söyleyeyim. Ne dersiniz? Aynı şekilde Ahmet Bey'in adını bana verenlere de ben de nacizane e, paylaşayım. Bir soru vardı. Onu da Ahmet Bey size ben e, yollarım. Şahsi olarak cevaplarsınız. Özel bir soruydu. E, deyip teşekkür ediyoruz katılımcılarımıza. Ahmet Bey çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kendinize iyi bakınız. Katılımcılara da teşekkürler. Güzel bir akşam olsun. Hoşça kalın.